Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun araştırmalarım sonucu Center haritasında yerleşebileceğimiz nefis bir PvP base buldum. 1000X bir serverdayım. Şöyle. Ayarları falan gayet iyi. Hani çok fazla ping de yok. Mekan oldukça iyi bir yerde. Küçük ama şöyle göstereyim. Yani burayı insan zor giriyor içeriye. Önünde bir ufak bir bahçesi var, gördünüz. Base burası olacak. Burayı ana base yapacağım. Yükseklik de pek yok. Ama burayı öyle bir dayayıp döşeyeceğim ki. Yani oyunun kralı gelsin, buraya girsin. Nasıl girecek merak ediyorum. Mekan bu arkadaşlar. Bakalım nasıl işi çıkacak göreceğiz hep birlikte. Şöyle çevresini bir göstereyim önce. Şöyle görüyorsun bölgeyi abi. Bölge nerede abi? Bak. Gördün mü abi? Bölge burada. Tavana çıktın abi. Tavandan düz devam ediyorsun. Zaten burayı bulursun. Bak. Etrafında şöyle ufak tefek düzlük yerler de var. Tam olarak nokta atışı. Koordinatlarını vereyim. Bak abi gördün. 92'ye 70. Geldin buraya kurulacaksın abi. Buraya kurulduktan sonra çok kolay bir şekilde gelişebilirsin. Şimdi ufaktan temel atmıştım. Bismillah diyelim. Kuruluma başlayalım. Duvara gömme. Böyle forklarımızı da görüyorsun abim benim. Hop, bir tane koydum. Üreticimizi de böyle yerleştirdik. Şöyle giriş, gelişme. Sonuca az kaldı. Şimdi şuraya arkolarımı dizerim. Seri üretim. Buradaki yavruların 8 tanesi bize mermi üretecek sınırsız. Şu 2 tanesinden de polimer, ne bileyim bunlar görüyorsunuz. Seri üretim, buna malzeme yapıyorsun. Çalıştırıyorsun, üret diyorsun abi. Sabaha kadar üretiyor. Öyle düşün. Çok efsane bir cihaz yani. Bak görüyor musun abi? Örnektir. Yani normalde bak mesela şu taret mermisi için adam lift ayarlamış. Ya başka bir şey lazım olsaydı başka bir şey yapacaktım. Bak lift attım ya, dedim. Üret dedim bak. Hah, lift bitene kadar. Kaç tane varsa. Büyük bir kolaylık. Efsane bir şey. Bu tip serverlarda bir de böyle puan birikiyor.
Buraya F1'den ulaşıyorsun. F1 menüden. Puanlar birikiyor. O puanlarla böyle hayvanlar alabiliyorsun. Değişik itemler alabiliyorsun. Bir çeşit böyle pazar sistemi gibi. İşte bu puan nasıl birikiyor? Kimi serverda oyunda kaldıkça birikir. Kimisinde savaşırsın, bir şeyler öldürürsün. O şekilde daha çok birikir. Hani adminin ayarına göre değişiyor. Tam şuraya kasaları da koydum. Yeni kasalardan. Ama bayağı bir yerinde de var. Baksana 1000 tane. Çok iyi. Bir yandan da emek veriyoruz. Sağdan soldan yemeyelim. Şöyle birkaç tane makine koyayım da. Ne olur ne olmaz hani. Yeter şimdi. Bunları böyle bitirdim. Bu sadece kurulum sırasında hani bir şey yapmayalım. Problem yaşamayalım diye. Bu AA modunda <laughs> şey var. Yeniye. Taretler için. Bu efsane bir şey. Şimdi bunu kullanarak bütün taretlere hedef ayarı, mermi, ne bileyim açma kapama gibi işlemleri bunun üzerinden yapabiliyorum. Bilgimiz olsun. Şöyle koyuyorum. İçine mermilerimi attım. Çalıştırdım. Girdim abi. Turetleri aktif etti şu anda. Fulle değil de bak bütün mermileri turetlere dağıttı. Taretlere dağıttı. Hop geldik. Görüyor musun? Hepsini dağıttı abi. Harika bir cihaz abi. Allah yapandan yaptırandan razı olsun. Bu mod nefis bir mod ya. Şimdi üstümde ne var ne yok hepsini bir şöyle boşaltalım. Buradan işime yarayacakları alırım. Farm'a giderim. Güzelce biraz drop toplarız o sırada. Şurada itemlerini bakılar dursun. Takalım aynen. Bununla dışarıya şöyle güzel bir taret kulesi. Upgrade station'ımız da var. Mesela zırh planlarımızı da hazırlayalım bir taraftan. Eklerimiz, teklerimiz. Sonra early upgrade var. Bunları plana çeviriyorum. Öyle teleportumu da koydum. Bayıltıcı tüfeğimizi yapalım.
Bunu da plana çevirip 750'lik yapayım. Şurada da baklarımızı üretelim. 3 numarada üretelim. 15 toplayan ayakıdıra. Rakıttır bulacağım. Buyurun. Bunu üretebildik. Hop harika. Öyle bir de oturaklı pompalı. Ha dur. Hadi yapalım. Yok. Hadi be oğlum. Çok yavaş üretiyor ya. Şöyle güzel güzel. Onu da bir planlayalım. Pantolon. Hoppa. Üretim yeteneği zirve olduğu için 200 yetiyor, işimi görüyor. Rahat rahat üretebiliyorum. Şunlardan bol bir üreteyim de sonra burayı daldıracağım. Burada bir yer sahibi olacağım ben. Gereksiz eşya koymayacağım. Ama bir base için ne gerekiyorsa her şeyi buraya sığdıracağım arkadaşlar. Merak etmeyin, görüyorsunuz zaten en önemli şeyleri koydum. Bırakıyorum bir şekilde. Tabii yer mekan küçük olduğundan hani öyle uçuk kaçık şeyler dökemiyorum ama ne gerekiyorsa bir base için her şeyi koyacağım buralara. Şimdi şu çevreyi de komple kafes yapacağım burayı. Dışa dönük. Şöyle. Şuradan alacağım. Şöyle komple kapatacağım burayı. Tamamını taretleyeceğim. Çünkü burada hayvanların HP'leri falan çok yüksek olabiliyor. Mesela danalar mesela değil mi? 13K var. Ki ben buna vermemişim bak. Ağaçları. Uçuk açık HP'ler canlar alabiliyor. O yüzden ben burayı full taretleyeceğim. Aşağıdan yukarıya kadar. Tam bir askeri üs olacak burası. Olmazsa olmazımız. Sevgili aktarıcımız. Böyle bir yere mi koysam bu? Orada. Gökyüzüne doğru bakıyor. Bu bölgede ne kullanırım? Tarihinde bir köşeye koyayım. Burası belki. Şuraya da hayvan yemliğinin döşendik miydi adım benim? Hayvan yemliğimizi etmeli ederim. Böyle daha iyi gibi. Böyle değil mi? Bir dakika, burada kenar yok mu ya? Bak bir kenar. Aha.
Bayağı oynanıyor bu. Buradan çıkış için sıkıntı var mı? Yok. Biraz daha kaydırabiliyor muyum abi? Az bir şey daha be. Ah kötü. Şöyle iyi mi? Ha, iyi iyi. Sıfıra yakın. Tamam iyi. Tamam, yemliğimizi de buraya koyduk. Bakalım. Biraz farm lazım. Şu anda biber lif server olduğu için bol miktarda lif toplayacak hayvan lazım bana. Şu terinazorlardan bir tane çözersem eğer bunlar oldukça iyi lif topluyor. Bakalım bulabilirsek tabii. Kayıt açtım sanıyordum. Uzun uğraşlar olmasa da kısa bir uğraş ve eğlenceli, keyifli dakikaların sonunda bu yavruyu elde ettik. Bu benim lif kaynağım olacak. 10 numara bir şey oldu. Şu gübre canavarını da alalım. Fena bir gök gürlemesi var. Bayağı yağmur bindirdi. Beyze bir döneyim de ufaktan tarımı yapayım derken arkadaş ya. Oğlum ben sana bulaşmamışım. Senin benimle ne işin var ya? Manyak. Neyse. Yemliği de doldurmuş olduk bu sayede. Hadi bakalım. Beyzimi ver. Lan. Gel buraya gel. Gel. Gel bakayım. Yetim mi bırakacağız? Aileni katlettik ama seni ortada bırakmayız, merak etme. Evet. Öyle. Canavarımızın 352'lik eğri hazır. Artık ot toplamaya gidebiliriz. Şu yok edicilerimizi de bir artılayalım abi. Bunlar önemli ya. Oh.
Ne? Buna plan yapmış mı yapmamış mı ya değil. Bunları bu modda şöyle bir cihazımız var. Neymiş? Ha. Discovery Crafting Station. Tamam abi. Bunun içinde üretiyoruz. Şunu da neyse ona ayrı yaparım. Şunları üreteyim. Bu tekli plan kayboluyor. Bundan tekli yapabiliyoruz. Bunlar ikişer üçer tane veriyor herhalde. Evet. Şu yavruyla yapılara hasar verebiliyorsun. Bununla da aynı şekilde. Şunla bir işim yok. Rahat geri gitsin. Ve şunla tek bir işime yaramayacak. Böyle baltaları falan bir artılayıp. Evet, tam teçhizat hazırlandık. Şimdi gidelim biraz fiber depolayalım. Gökyüzü sıçraması yapıyorum. Oo, <laughs> çok güzel ya. Harika bir uçuş. Şimdi ince hasata puan vereceğiz. Bakalım. Hasat seviyeleri. 8 hasat. Abanacağız abi. %174. Harika. Neredeyse iki katı fazla toplayacağım. Makina ya. Güzelliğe bak abi. Mükemmel. 4 milyon değil mi o ya? Hı. 500. Düşmüyorum. Kaç oldu? 160 mı? Milyon lan o. Doğru, milyon milyon. Tam şey yapamıyorum da. Ben öldüğüm kuzu değişiyor ki abi. Tabii ki yakışıklı. Tabii tabii demiyorum abi. Bak pek pek pek. Öyle mi lan? Doğru.
Dur bakalım. Tekte kaç alacak? Dur bakayım. Şey al yavrum. Bunlar 126 bin almış. Burada 116 bin. Abi tekte 100, 352 bin. Oo, karışık alıyor valla. Bakalım. Fullenmiş bu arada. Zulamızı fullledik. Eve dönüyoruz. Abi var ya bu kadar. Her şeyi yaparım. Şimdi makinalara 10'ar milyon lift atacağım. Seri üretim. Mermi bassın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çatır çatır mermileri bir depolayalım abi. 10 milyon lift. Harika ya. Kafesimiz tamamlanmak üzere. Şöyle her yerini beaconlarla doldurduk. Dem tarafa da taretler için yer yapıyorum. Dört bayrak para popü. Sayılallaştırmaya. Ne demek ne? Kurulum yapan. Abi hele şükür. Sistem tamam. Var ya, bir saatten fazla uğraştım. Şöyle düzgün bir şey çıkarayım diye. 10 numara oldu ama. Şöyle dışarıdan da bir bakalım. Görüyorsunuz abilerim. Hop. 10 numara bir sistem oldu. Tam bir canavar oldu reis. Şu alt zemine de döşeme yapacağım. Çok daha güçlü olacak. Sağdan soldan gelişleri de engelleyeyim. Şuralara kadar destek taret atacağım. Evet. Şimdi bunu buraya koydum. Bol miktarda mermi de kolay güven içinde tutabileyim diye. Öncelikle taretleri bir aktif edelim. Dışarıdaki taretlerin hepsi aktif artık. Şimdi buradan mermi atacağız.
Bak bu arkomatiklerde biriken mermiler. İyi sayıda birikmiş. Çok iyi yani. İyi uğraşma. Şimdilik bu kadar büyümüş ama çok iyi. Üretime devam ediyor makine bak. Uğradık. Hepsini aldık. Şu element parçalarını alalım. Element parçaları 60 tane. 70 aldım. Tamam. Hepsini aldık. Bunları 10 dedik. Bu dedik. Hepsini doldurdum. Top yarayıcımız güven içinde. 2300 tamam, ilk aşama için gayet güzel. Her tarette 2300 olsa çok iyi. Oh, var var abi. Yani diğerlerinde zaten teklerde çok fazla var diye tahmin ediyorum. Bakalım 22.000. Çok iyi. Çok iyi. Onlar kolay kolay bitmez. Evet abi. Havacı yaratıklarla buraya gelmeleri fazla dayanmazlar. Ha, ne olur? Quetzal'ın üstüne Stego koyar. Onunla yaklaşır falan ama şu ateş gücüne Stego'da çok dayanmayacaktır yani. Şöyle sıcak yaz günleri için klimalarımızı da aktifleştirdik. Şöyle bir can doldurma zemini ayarladım. Ballarımız gübrelik. Bahçe masası. Zaten ışınlayıcımızı buraya koyduk. Şurada bir yumurta toplayıcımı. Turret ayarı makinem. Böyle bir yemek ocağım. Yemlik. O bölümün başında gördüğümüz küçük base devasa bir şeye dönüştü. Evet. Demircimiz. Workbench. Discovery. Fabrikatör. Canavar çalışıyor. Arkomatik. Görüyorsunuz Arkor'un buzdolabı. Seri halde malzeme üreticiler. Şurada var. Şunun içinde de jeneratör var. Şurada kasalar. Buraya daha fazla da kasa döşenebilir. Şurada iki tane torch var. Site ulaşılabilir, çalışır durumda. Burada bir upgrade station. Şuraya yatak koydum. Kapsülü yapmadım. Kapsülü biraz sorun oluyor. Dışarıya atabilirim ama. Ve kapsülü. Burası da iç kısım. Daha sonradan diğer makinalara da, diğer uygun makinaları içeriye yapacağım. Kapanmış full base'i doldurmak için kullanırım. O zaman kapsül, mapsül ne varsa yaparız hepsini. Şuradan şöyle kapatıp burayı da iç base'e dahil edebilirim.
Bu kısımdaki taretleri biraz daha güçlendiririm. Nefis bir şey olur. Yani artık stegoları, golemleri, işte gigaları alıp yavaş yavaş toplayıp server'a çökme zamanı geldi gibi. Neyse. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz beğenip abone olup bana bu işi yapmam konusunda destek verebilirsiniz. Buna devam etmem konusunda destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.